Memur Bey durun! Durun!
Bir dakika bekleyin. Geçin şöyle.
Ne oluyor memur bey?
Mete evde. Saklıyorlar, vermiyorlar. İşi büyütecek gibiler. Bazı serseri arkadaşları da onlara destek çıktı. Biz de vazifemizi yapacağız tabii. Papuç bırakmayız.
İzin verirseniz ben bir Cemile Hanım'la konuşabilir miyim?
Faydası olur mu bilmem. Ama konuşun.
Sağ ol.
Bekleyin.
Cemile.
Ne istiyorsun?
Gel de konuşalım.
Söyle bakalım. Marifetini görmeye mi geldin? Kendinle iftihar ediyorsundur herhalde. Bize yaşattığın şu kepazeliğe bak.
Mete içeride mi?
Sana ne?
Şimdi ne oluyor?
Annemle babam konuşuyor Osman.
Cemile, işleri zorlaştırma. Polis Mete'nin içeride olduğunu biliyor. Bu işi halledebiliriz.
Nasıl olacakmış o?
Şikayetimden vazgeçebilirim.
Akıllılık edersin.
Şikayetimden vazgeçeceğim ama bir şartım var Cemile.
Neymiş şartın?
Osman'ı bana vereceksin. Evet.
Osman'ı sana mı vereceğim?
Evet, Osman'ı bana vereceksin. Osman benimle, benim evimde yaşayacak.
Ne oluyor ki?
Eğer kabul edersen şikayetimden vazgeçeceğim. Mete de kurtulacak. Ama Osman benimle kalacak. Cevap ver Cemile. Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Ne oluyor?